Merhaba arkadaşlar, bugün Tom ikide e, şey uzay izleri oynayacağız. Hileli bir de. Oha. Hileli Tom ikide uzay izleri oynayacağız arkadaşlar. O yüzden şu anda ben girdim öyle. Ya daha önce çekecektim ama Meryem'in huysuzluğu tuttu. O yüzden çekemedim.
<laughs> Ya.
Baştan yapmak zorunda kaldım. Ha, bak bu da öldü. Dur şu anda. Ben bir ara kırk bin puan yapmıştım. Meryem yine saçma sapan hareketler yapmaya devam ediyor. Aha, aha, aha. Ya bak bu, bu şey yüzünden çok kasıyor ya. Bu içecekler yüzünden çok kasıyor. Düz renk yapınca hiç kasmıyor. Merhaba merhaba. Aa, intihar etti. <laughs> Evet, Majlinda. Ben bak şimdi, bakın şimdi arkadaşlar. Ee, Uzayın Kralı'nın yanına giderseniz, ben susar mısın? Uzayın Kralı'nın yanına giderseniz şu orada çok fazla kişi öldüğü için e, şey oluyor. Yani oradan direkt Uzayın Kralı'yla anladınız işte. Direkt böyle puan toplayabiliyorsunuz. Mesela bakın Uzayın Kralı'nın yüzü buralarda. Ama ben bulamıyorum. Bak mesela bu kendi yuvarlamış ama sonra sıkılmış. Oo!
Tam oyunları, tam oyunları, tam oyunları.
Meryem de kıskandı tabii beni. <gasps> Uzayın kralı ölmüş. Lan çekilin. Evet galiba havuç yemiş bu. Ya ama bana çok az verdiler. Hepsini yediler. Onlar benim. Alırsan ben de seni alırım. Bismillah. Tamam. Bakın şimdi ben bunu sardım ya. Ölecek.
Tam iki, tam iki, tam iki.
Meryem Tom iki arıyor. Tabii kıskandığı için.
Tam iki, tam iki, tam iki, tam iki, tam iki, tam iki.
Tupiki tupiki diyor.
Tam iki.
Bak şimdi bu da beni sarır, sarırsa.
İşim bitti.
Ha, öleceğim diyorum. Ölecektim, ölecektim, ölecektim.
Evet, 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 evet.
Kendine şey yap.
Mavi Tom iki.
Hız yaparsa direkt ölecek bu arada.
Mavi Tom iki. Mavi Tom.
Hız yap. Aha dedim. Demedim mi hız yaparsa ölecek diye. Oha bir şey söyleyeceğim. Uzayın kralı on sekiz bin puan.
Mavi Tom.
Meryem susar mısın?
Mavi Tom.
Meryem. Meryem. Yeter artık. Aman ben alayım. Ne bakıyorsun? Ha ne bakıyorsun? Bak senin yerim. İşte bakın uzayın, uzayın kralının yanına gideceğim ben. Çünkü o bir şey yiyor. Ha, ne yapıyordu? Oha! Lan o ne? <laughs> Meryem bana çok saçma sapan bir şey gösterdi.
<laughs> Bu ne ya?
Oo. Bakın ben bu kahverengi saracağım. Görürsünüz. Bismillah. Demedim mi ha? Sardım işte, sardık. Oo, ben bu bir de bir şey söyleyeceğim. Bu galiba evet beşinci bu. on dört bin puan var ya. Meryem. Yapıyor. O da arkadaşlar Meryem gibi bir kardeşiniz olursa sizi delirtir. Söyleyeyim. Bak beni dövüyor bir de.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar gördünüz öldü.
Ya. Bakın en yüksek puan yirmi dört bin ama ben daha yüksek. Bu robotun rengini de değiştirelim. Ha.
Ne yapacağız rengi?
Sana ne?
Kırmızı mı? Pembe mi? Hangi renk?
Bunu yapacağım.
Kırmızı.
beş altı ne kadar ucuz.
Beş, altı. Oy. Olacak. Su içelim.
Öldü.
Sen de öl bakayım. Elma yedir elma.
Var.
Ama at. Kırmızı çilek.
Ah. Bakın işte böyle kırmızı çok iyi oldu.
Bak ben ne yaptım?
Ben çünkü kırmızı seviyorum.
Bak ben ne yaptım?
Meryem saçma sapan bir şey yüklemiş. Meryem niye dövüyorsun ya sen?
Sana ne? Al kadar.
Hadi hadi hadi.
Al kadar, al kadar, al kadar, al kadar, al kadar, al kadar,
Bunlar çok büyük bana göre.
<laughs> Kız yaparken <laughs> çok komik. Meryem susar mısın? <gasps> Bunlar burada ne olmuş? Uzay kralının yanına gitmek çek. Dandiri da da dandiri da da dandiri da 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 dandiri da da dandiri.
Ne?
Hmm. <gasps> Uzay kralı bu. <laughs> Saracağım. Hayır hayır. Oynamıyor. Benim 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 bana ne bana ne. Bakın işte iki dakikada böyle büyürsünüz. Bak bu da intihar etmek üzereydi ama canına sıkıldığı için intihar etme. O yüzden sana bir tane bile mama bırakmayacağım.
Bir tane. Bir tane.
Bak ben bunu şey yapacağım.
Bir tane.
Ben susar mısın artık?
Bir tane.
Meryem yeter.
Bir tane.
Ama bak öldü.
Okey. Abi.
Dattarindon.
Ben ben gözümü açacağım arkadaşlar.
Meryem ya. Arkadaşlar Meryem'in delinin teki. Çok acıyor Meryem maşallah. Tamam yeter ya.
Etmez.
Ah. Ne yapıyorsun? Horoz.
Onu.
Bu, ben bunu horoza benzettim.
Onu. Onu.
Ben bunun adını... <gasps> Oha ya.
Oha ya.
Arkadaşlar ben bir yapamadım.
Evet arkadaşlar, çünkü Kerem beceriksiz.
Sana çekmişim. Dibinde.
Kim bulutun üstüne çıkabiliyor mu? Bence çıkabiliyor. Evet, evet.
Ya. Üf. Bu benden ne kadar kat büyük. Ne yapıyor bu? Selamun aleyküm. Alalım mı? Meryem. Meryem. <laughs> Hıza basamadım ya. Ölmedi.
Yine. Buraya. Gel. Buraya. Yine. Koyun gerek yok.
Lan bu ne yapmış?
Kim ne yapmışmışmış?
<laughs> Bu da çok komik öldü. <laughs> Ne yapıyor? Pırt yapıyor.
Çok acı yapıyor.
Ali, abi bir şey söyleyeceğim. Yok yok bir şey.
Aa, iki puan oldu.
Aa, çünkü sen iki yaşındasın canım.
Help me.
Sen farkında değil misin sen iki yaşında? Aha.
Adını anne koymuş birincisi. <laughs>
Aa, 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 aa.
Sunny Cat. Arkadaş alalım mı?
Ne?
Arkadaş olacak mısın? Niye öldün, intihar ettin? <laughs> Aa, bir şey söyleyeyim mi?
İntihar etti.
Burası ne güzel olur. Kayısı renginde.
İntihar etti.
Neden oyunda kayısı yok ya?
Kayısı. Kayısı mı? Yes saçmalıyor.
Anne hala ölmedi.
Biraz,
Ya burada neden böyle küçük?
birazcık saçmalıyor değil.
Ay büyük ki. Ben azıcık bir sus. Arkadaşlar burada böyle çok büyük kişiler var ya. Vallahi ben buradan çok büyük kişiler var ya.
Ne konuşuyor ya? Evet oldu.
Ben de büyüdüm.
Evet.
Sen gibi oldum.
Aha. Ses.
Ne bakıyor? Anne.
Anne.
<laughs> Adına ne koymuş?
Anne. Anne.
Tövbe estağfurullah. Siirt'te de bu aralar bayağı saçma sapan sesler geliyor. Mem yapma.
Bana ne?
İntihar etti bu da. Pretty girl.
Aha ben de.
<laughs> Tatlıydan. Ölecek zannettim ya. Merhaba.
Şöyle bir takip.
Merhaba. Ya ama kuyruğunun biti kuyruğunun bitiminde nasıl öldüm ben? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yapamıyorum. O zaman şimdi videoyu bitireceğim ben.
Kaçın dur.
Gıcım tuttu benim galiba. Bu oynayanların gıcığı tuttu. Bunu istemiyorum. Bir de ben hiç söylemiyorum. Neyse gerek yok.